Hadi motorcu kavgaları ve kazaları yeni gelmiş. Depo savaşları çok chill.
Koray uyuyan bakalım.
Düşmüş mü abi? Ne var lan, ne var? Silme geçiyorum, kaçla gideyim? Yüzde mi gideyim yokuş aşağı? Var ya, aynasına bir tane koyacağım, onu istiyor ya.
Abi kafi artık. Ne abi kapayım mı yayını amına koyayım bir dur ya. Sayın hoş geldin.
Senin bir saniye çarpacağım mı? Ablacığım su vardı az önce değil mi?
Burada bayağı aksiyon var. Burada aksiyon var.
Selamünaleyküm.
Başladı mı gerginlik?
Adam TeamSpeak'ten bağlanmış.
Abi.
TeamSpeak'ten bağlandı harbiden.
07 KK 718.
<laughs> Biz sizi mi anlatmadık?
Ne abi? Anlamadım abi. 07 K. Düşmüş mü abi?
<laughs> O ne biliyor musun?
<laughs>
Kimi sikiyorsun yemezler.
Adam bir de kaç kere duyduysa artık bunu.
Nasıl ya?
Woo!
Abi ben evden gidiyorum da. Ev Karaağaç'ta abi, şurada. Ruhsat.
Sonra
Ruhsat mı? Düşmüş ya.
YBR 125 beni kesmedi. YBR 125'i YBR 125 dururken
Sinirlendi.
acelesi var herhalde ya. Sıfır silme geçiyor. Ya lan var ya, video çekiyoruz, bir şey anlatıyoruz. Ulan zaten 30-40'la yokuşu iniyoruz. Gelip yaptığına bak ya. Ne var lan, ne var?
Bak araba darlamış mesela bildiğin yani. Hani bırak lan önü dolu zaten adamın.
Dayı silme geçiyorsun. Kaçla gideyim? Yüzde mi gideyim yokuş aşağı? Kaçla gideyim lan, kaçla gideyim?
Alo.
Manyak mısın lan?
Yakaladın mı abi?
Ha geldin ya, yakaladın yakaladın.
Ay haraslamış bu arada ya.
Tabii tabii.
Ulan var ya, aynasına bir tane koyacağım, onu istiyor ya. Yaşlı başlı adamsın lan, yürü git lan. Babam yaşında adamsın, ne terbiyesizlik yapıyorsun? Lan seni ne diyorsun lan?
Aha.
Adam inip dövüyormuş.
<laughs> Olur olur oğlum ya.
Yolu kes.
Dayı ne küfür ediyorsun? Hayırdır, ne küfür ediyorsun?
Amına koyayım,
Polis olsan ne yazar? Ne akla küfür ediyorsun sen bana? Ne akla küfür ediyorsun? Al istediğin kadar al. Ben de alıyorum. Bekle, kayıttayım, kayıtta. Ben de kayıttayım şu an.
<laughs>
Ben aldım plakanı, aldım. Plakanı aldım.
O anlıyor şu an o. <laughs> Bayağı anlıyor orada.
Ya kodum yavşak. Bir de plakaya bakıyor ya, çakala bak.
Bayağı sansür işe yarıyor ha.
Tutuklanmış arkadaşlar arkadaş.
Ya
Allah korusun.
Son siparişimizi vereceğiz. Allah izin verirse kazasız belasız.
2000 years later.
Allah!
Of.
Oh, çok güzel oldu. Aferin size.
Oğlum yokuş yukarıyken nasıl yaptı bunu ya? Yokuş aşağı mı bu acaba?
Buradan mı duramadın?
Fren mi yok acaba ya?
Garip.
Yani.
Yer ıslak diye frene basamadı herhalde.
Bence yer ıslak basmış da fren kilitlenmiş gibi ya. Dümdüz kaymış.
O an kafasına mı vurdu lan?
Abi.
<laughs> Kafasına vurdu onun.
Hayır, o şeyin çıkış sesiydi herhalde ya.
Aynaya Aynen.
Bence kafasına vurdu.
Abi numarayı ver de. Oraya yaptır abi, kusura bakma. Duramadım, frene bastım, kaydı kaydı motor. Numarayı ver abi de.
Çocuk saldırmaya başladı.
Çocuk vuruyormuş Numarayı.
ya. Senin
Oy var ya, trafikte en çok dikkat ettiğim şey bu ya.
Senin
Oh.
Tam su havadayken sövmeye başladım.
Sırılsıklam oldu lan adam. Baksana damlıyor yukarıdan.
Bir saniye, çarpacağım mı?
Sen hatalı dönüş yapıyorsun ki niye kızıyorsun ki adama ya?
Ona niye kızdı ki? Kızdığı diğeriydi. Bunu niye atarım?
Sinirlendi. Aa! İki çift kamera var. Yalnız adamın
Kaskı da
Kamera açısı çok iyiymiş bu arada.
oğlum seti meti çok iyi değil mi ya?
Kaskı çok pahalı abi.
Kaç para lan o kask?
30 falandır ya.
Yapma ya.
AGV kask. Bayağı baba bir kask.
Allah Allah. Ama adam zaten profesyonel belli, baksana şu kamera açıları falan. Öyle saynabiliyorum falan yapabileceği şeyler değil yani.
Aynen aynen.
Ama yakaladı la.
Ablacığım, geçerken su vardı az önce değil mi? Bakmadın, bak halimize bak. Efendim? Mahvettin bizi ya. Hem motoru hem üstümüzü hem başımızı ya.
Ay, agrasyonu da verdi arkadan.
Motor mu koşuyor mu amına koyayım?
Galiba koşuyor.
Oğlum koşuyor.
Dur bir.
Koşuyor amına koyayım. Motor sürüyor
<laughs> Takılıp düştü diye bir de.
Takılıp düştü harbiden. Nasıl motorun açısı çok değişik ya.
Bir çeviriyormuş kamerayı, motor yok değil mi?
<laughs> Bakışa bak.
Aha bakış geldi, bakış geldi.
Yo estağfurullah.
<laughs> Bak, o işte korkudan dolayı. Korkunca insan sinirlenir ya, yediremez ya kendine. Bak. Senin ben yapacağın mına kodum.
Niye bakmadan atlıyorsun be abi?
<laughs>
Sen de tabii. Ben yolumda gidiyorum.
Burası böyle yol değil mi? Böyle yol burası.
Sen bakmadan atladın. Bak kamera kayıtta. Canımı sıkma benim, tamam mı?
Tamam geç abi yürü.
Dünyanın en güzel diyaloğu ya. Bir dakika dur. Dayı bir yükseliyor bir iniyor bak.
Niye bakmadan atlıyorsun be abi?
Ben de değil mi suç abi?
Sen de tabii.
<laughs> Sende suç mu?
Buyur geç.
Değil. Tamam geç.
Ben yolumda gidiyorum.
Burası böyle yol değil mi?
<laughs> Bir de cevap veriyor.
Sen bakmadan atladın. Bak kamera kayıtta. Canımı sıkma benim, tamam mı?
Tamam geç abi yürü.
Sabah sabah adam yola bakmadan.
Orada yola inerken benim yolum diye bir şey yok ki ya, var mı?
Sen yola bakmadan bodozlama atlıyorsun.
Ne yok?
Yani yol tarafından inerken ne olursa olsun inen kişinin bakması lazım yani. Çok riskli bir şey değil mi bu?
Tabii bir de burada yolun içinde kapı.
Tabii ya.
Diğer tarafta da değil. Ya işte en korktuğum şey bu benim ya. Yani minibüs, otobüsler böyle, daha doğrusu sağ önünde veya sol önünde otobüs minibüs varsa önden biri hep atlıyor ya. Ya aslında her ne kadar onun dikkat etmesi gerekse de sürücünün de ayık olması gerekiyor her zaman.
Evet.
Çünkü insan canı bu yani bir noktada.
Abi bizde bir kere minibüs kırmızı ışıkta diye bıraktı böyle. Hani zaten ışıktayız diye. Ama hani yol ayrılıyordu. Çatal da orası. Adam indi, indiği gibi araba çarptı. 2 metre öteye uçtu.
Olur.
Sonra kalktı yürüdü ama nasıl oldu?
Bir de burada şeye bak bakayım. Dur bakayım.
Biraz da yakın.
Biraz da yakın mesafe. Ya abi ne bileyim, burada her şey birbirine girmiş ya. Yani bunun bu ters şeritte duruyor, sağda duruyor. Dayı hiç soluna bakmadan iniyor. <laughs> Garip bir ortam yani.
En temizi helalleşeceksin.
Galiba atarlanıyorlar.
Ha. Bak şimdi.
Sabah sabah adam yola bakmadan, sen yola bakmadan bodozoma atlıyorsun.
Sen böyle çaprazlama dikine doğru giriyorsun. Sıksam ne olacak yani? Sabah sabah sana git diyorum, hala canımı sıkma diyorsun değil mi?
Ben sana hatalı olduğunu anlatıyorum.
Sen hatalısın.
Sen Ne?
böyle dönüp geleceksin.
O oldu, karşı şeritten gideceğim değil mi?
Belli olmaz. Vallahi bak. <laughs> Aa, polis kovalıyor bak.
Aa, yakala yakala. Polisi kovala. Polisi kovala.
Polisi kovaladım. Bizlik bir şey yok abi. Nasıl döndü gördün mü?
Sana şey yaptı galiba.
Aynen ama bizim bir şeyimiz yok ki.
Kaç kaç.
Vallahi kovalıyor bizimkileri ha.
A few moments later.
Genel öyle. Aynen Mercedes, aynen, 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 aynen. <laughs> Polis zannettiler ha. Bisikletli polis. Önüne bak salak.
Aman abi en korktuğum şey. Yol verip de diğer tarafın gelmesi. Müdahale etti. Müdahale etti bak, anlaştılar köpekle. Yapma yapma.
Sakin ol. Gel.
Oğlum karar ver, hangisinde en çok korkuyorsun? Hepsi sayıyorum işte en korktuğum şeyleri. Bir tane mi olmak zorunda?
A few moments later.
Ne oldu? Isıracaklar.
<laughs> Yemiyor.
Abi ya.
Ya dur dur.
Öbürü de tekmeyle
He?
Öbürü de köpeği şey yapıyor, kaçırıyor adam.
Walking Dead.
Sinek izliyorlar ya.
Arkadaşlar bir de gelmiş geçmiş en iyi kanal buldum bir tane. Motovloglarda.
Oo.
Oy oy oy.
Ay ay dur lan neydi?
Ya bu değil, vlog.
Değil, bu değil, yanlış oldu.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Bakar mısınız? Sayna vlog mu?
Vay vay.
Bak 16 dakika ha. Şş.
Abi o çok acemice ya.
Bugün serinin ilk videosuyla
Sayna vlog değil mi o ya?
Ne?
Ya.
Sayna vlog değil mi abi o? Ailecek izliyoruz biz.
başlamak istedim. Malum havalar ısındı.
Evet evet.
Havalar da sıcak yakalayınca dedim ki ben bir karşıya gideyim. Bizim Kerimcan'ı
Girişi yapıyor sonra 15 dakika önce konuşmuyor amına.
görmeye bir gideyim. Kerimcan bu arada bilenler vardır belki.
Abi işte alışmaya çalışıyorum.
Ondan arkadaşım. Bizim sunucuda oynayan oyunculardan biri. O da motosiklet sürüyor. Onunki küçük şirin bir scooter. Evde sıkıldım. Dedim ki hadi buluşalım. Oraya gidiyorum abi.
Bak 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 bak. Oğlum burada hemen aksiyona gireceksin işte. Duracaksın orada.
Buradan bir yazalım.
Çek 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 diyeceksin.
Ha,
Hayırdır lan diyeceksin. Hayırdır ne oluyor diye. Aynanı kırayım mı senin diyeceksin.
Abi yok. Ben kendimi çok sakinleştirebiliyorum abi ya. Köprüde bir gerginlik oldu da sakinleşti ben. Çıkınca rahatlıyor insan.
Köprüdeki hareketleri izleyin nasıl gaza geliyor.
Umarım mikrofon sorununu çözebilmişimdir.
Ama adam sağa çekse kıracak orayı.
Eğer videoyu koyduysam <laughs> Eğer videoyu koyduysam çözmüşümdür. Bak.
Niye mikrofonun boğuk geliyor biraz?
Abi o öyle çözemedim yani. Harbiden çözülmedi.
Ne kullanıyorsun mikrofon?
Bu kadar çözebildim.
Yaka mikrofonu mu o?
Yaka mikrofonu.
Bak diğer motovloglar ne kullanıyor?
Kask içi mikrofon yok mu böyle kask içine alan?
Hepsini seçtiğim mikrofonu seçtim abi.
Allah Allah.
Var var, öyle bir mikrofon zaten de bu kadar çözdü yani.
Ha.
Enteresan.
Bakalım,
Kaskı
Senin kaskında
umarım istediğim gibi
var böyle.
problem var o zaman.
olur. Umarım artık oturmuş olur da başlarız şu vloglara. Siz kimi etiketleyeceğinizi biliyorsunuz. Siz kimi etiketleyeceğinizi biliyorsunuz abi. Ben bir şey söylememe gerek yok. Siz etiketleyeceğiniz insanı aşağıda yorumda etiketlersiniz ya.
Ha, minik espri.
Aa, espriye ulan Sayna var ya.
Vay vay.
İnşallah girer.
Ya.
İnşallah.
Hiç olmadı ya.
Köprüye
Editleri sen yapıyorsun değil mi? O zoom'u falan sen attın.
Kendim yapıyorum abi.
Helal olsun lan.
Kendim öğrenmeye çalışıyorum daha doğrusu yani.
yaklaştım. Bir tık rüzgar
Öğren de benim şu o montajer artık şey ya.
Bir yerden başlamak lazım.
Montajer bozdu ya.
O kendine tatil falan veriyordur abi ya.
<laughs>
Kendimi biraz ödüllendireyim dedim.
aktı bu arada. Umarım sesimi bozmuyordur.
Böyle harfleyi 8 gün sonra falan atar. Bir de içine savunma kısmını falan koymaz moymaz hani. Düşünsene. Yok yapmaz ya.
Ama bayağı sarsıyor benim şu an götümü lan! Aa! Ayıp ya.
Dedikten sonra köprüdeki küfürlere bak şimdi.
Köprü küfür mü ediyor?
İşte bir yerde çok yükseldim ya.
Oğlum ben inşallah köprüye geldim bak.
Küfürü biplemekle biplememek arasında kalıyorum ya.
Yerim o kadar ince değil ya.
Bunun gerisi gerisi abi.
Gerisi.
İleride ileride daha ileride daha
İleride mi?
İleride mi geride mi?
ileride.
İleride tamam.
İleride ileride köprü esnasında.
Harbi manzara manzara amına koyayım ya.
Ha buralarda buralarda.
Uf, ananı avradım. Bunun dönüşü de var. Bunun dönüşü de var. Şu kafayı az kaldırayım. Manzara da manzara bu arada amına koyayım ya.
Öf be.
Şu sahili turlamak istiyorum. Şu sahili turlamak istiyorum. Yavaş.
Tukan abi oyun oynamak için her şeyi yapıyor. Yo, hiç oyun oynamak istemediğim için. Niye çabalayayım?
Amına koydum hayvanı. Yavaş.
Abi burada.
Ne yapıyorsun? At yerine.
Oo, hey hey.
Yapmadı adam ya. Bir şey yapmadı.
Kıracak bileni.
Aa!
Hayvan oğlu hayvan ya.
Aksiyon başlamış.
Dibinden geçiyor kavat. Kavat.
Evet.
Medeniyetsiz ol. Sarar amına koyayım ya. Bak hep binaları görmek istemiyorum abi.
O kadar şeyi sansürlemedin, o sansürlediğinde ne demiş olabilirsin lan?
Gel kral. Kanka orada çok uçtum ya. Bu arada sansürlü hali. Bayağı bir kısıp kestim orada ben.
Ne bileyim abi, şu aşağıdaki yolda gazlamak istiyorum ya. Denizin kenarında oturabilmek istiyorum. Ya hiçbir mekan deniz kenarı değil ya.
Sen niye yükseliyorsun oğlum kendi kendine ya?
Ben önceden nerede otursam
Abi İstanbul'u bilmiyorum çünkü.
Bir sakin ol oğlum.
deniz kenarıydı amına koyayım. Burada deniz göremiyorum bile ya. 2 dakika kazanın. Ananı sikeyim, sen beni dolandıracaksın değil mi? Ver hadi ver ver. Lan ver ver tamam ver. Allah kahretsin ver ver tamam.
Sayla bir gergin ya.
Oğlum böyle olmaz. Bu gerginlikte kavga çıkar kardeşim.
Yok abi ben kendimi sakinleştirebiliyorum ya.
<laughs> Bak senin kask bir de level 1 vallahi tek yersin. <laughs>
Level 1.
Heh.
Yok kanka level 3'e geçtim ben ya.
Doblo. Selam bana.
Ya bu arada
Koray biri seni döverse atacağım YouTube'a.
Ne?
atar mısın abi biri seni dövse?
Atarım tabii, niye atmayayım ya?
Oh tamam.
Onu tek YouTube'a atmam bu arada yani. Ben gerekirse eğer
O zaman aynen devam kardeşim.
Hayır lan YouTube'a atacağım.
zaten bir karşılığında yapmam lazım ya. Bir şey yapmam lazım benim.
Ya Allah korusun ama yani şey sarıyor. Böyle izleyesi geliyor insanın. Bir de İstanbul oğlum burası. Her yerden bir aksiyon çıkıyor yani.
Abi kırptığım çok sahne var da onları bir ara sana şey yaparım, gösteririm bir iki yeri.
Göster.
Anlarsın sen. Ya gösterilemeyecek şeyleri de yaşıyorsun çünkü.
Ne yapıyorsun?
Burada
Bu böyle bütün gideceğin yere kadar çektim burada böyle özetledin.
Bu bayağı şey abi hani ilk vlog olarak bir şey deneyeyim istedim.
1.2 kilometre ya Kerimcan senin götünü sikeyim kanka, sen beni nereye soktun ya?
Hani bir şey çıksın diye denedim.
Ha. Ama şeyi hallet.
Yapabiliyor muyum yapamıyor muyum diye.
Sesi bir hallet bence. Elini sık mesela.
Bak cızırtı da yapıyor bak.
Deneyeceğim işte abi ya.
Şu dayının elini sık mesela.
Elini öpsün de geçer gibi.
Ha, elini öp mesela, anladın mı? Ben öperdim.
Nasıl geçeceğiz?
Sağdan böyle oğlum işte.
Taksici abim yol verir misin be? Sigara da yere attın ama.
Bak mikrofonda cızırtı problemi de var, gördün mü?
Evet.
Evet var cızır diyor.
Hay hay.
Konuşmayınca sesim cızır diyor.
Eyvallah.
Niye bilmiyorum ya.
Eyvallah abi. Keşke sigarayı da yere atmasaydın, çok kral hareket olurdu o zaman. Bir devam edek bir yere. Devam edelim.
Ha senin ekürün de var.
Evet bizim oyunculardan biri abi ya.
Bu mu?
Hı hı, Eightborn'dan. Benim ekipten.
Harbi mi?
Evet. Onunla takıldık ya.
Biz ağzımıza sıçar bak.
Bana öyle bakma.
Vay edit.
Editçi editçi çözmüş bu işte.
Öğreniyorum bir şeyler.
Ya böyle ya başarmış bu işi ya. Çok karışık abi.
Senin
Aa, dur bir dakika dur. Dur dur.
Burasını göstermesen iyiydi abi ya.
Yazıklar olsun lan sana.
Yol verecektin kardeşim.
Abi yol verdim. Yolu almadılar ya. Bayağı yol verdim. Kaç kişi
<laughs> Ben de...
Bak senin buna hemen kornaya basman lazım şu soldaki.
geçmediler önümde.
Evet. Selektör atman lazım. Yok yok, güzel, böyle devam. Yapma öyle şeyler ne olur. Bak millet zaten bütün motorcular linçlenmeye başladı. Yapma öyle şeyler. Sen normal gez böyle.
Yok abi ben sövmem gerektiğinde sövüyorum da şey yapmıyorum ya.
Ya senin gezip kavgaları yakalaman lazım.
Hani öyle kavga edeyim, olay çıkartayım yok.
Canım acıyor.
Murat abi görmesin. Maganda gibi kullanıyor Sayna.
Evet ama
Evet, maganda gibi kullanıyor diyen var sana.
maganda olduk.